Allah Allah. Biri on bin. Ufak şey.
Değerli kamuoyumuz, sevgili Ehl-i Beyt aşığı Alevi canlar, saygıdeğer katılımcılar, basınımızın güzide temsilcileri, Alevi Kültürünü Araştırma Derneği'nin hazırladığı ve bendenizin sunacağı Kur'an'da Peygamber Efendimiz ve Ehl-i Beyt adlı konferansımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bu vesileyle sizleri Hak Muhammed Ali muhabbetiyle selamlıyor. Davetimize icabet edip buraya gelerek bizleri onurlan, onurlandırdığınız için teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi et-tayyibin et-tahirin ecma'in. Rahmet ve selametlikler iki cihan güneşi rahmeten lil alemin Resul-ü Ekrem ve Nebiyyil Muhterem sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun ehl-i beytine olsun.
Her şeyiyle özel, her şeyiyle güzel, mükemmel ve seçkin bir rehberden bahsedeceğiz. Kimseden ders almamış, kimseden bir şey öğrenmemiş, ona bizzat Rabbinin her şeyi öğrettiği Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sellem Efendimiz'den bahsedeceğiz. Bunun içindir ki Yüce Allah Celle ve Ala Kur'an-ı Kerim'in Tur suresinin kırk sekizinci ayetinde Estaizu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَاِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ. Peygamber Efendimiz'e hitap ederek Rabbinin hükmüne sabret. Sen bizim gözetimimiz altındasın buyurarak Hazreti Peygamber Efendimiz'in alemlere rahmet peygamberin her an ve her dakika Yüce Allah'ın gözetimi altında olduğunun bir beyanıdır. Peygamberimiz her meselede, her konuda, her işte bizler için örnektir. Onu bize örnek olarak Cenab-ı Hak seçmiş ve onu örnek almamızı Cenab-ı Hak emretmiştir. Ali İmran suresinin otuz birinci ayetinde Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer beni seviyorsanız, eğer Allah'ı seviyorsanız, Peygamberimiz ümmetine söylüyor. Eğer Allah'ı seviyorsanız, bana uyun ki Allah da sizi sevsin buyurmakta. Cenab-ı Allah Resul-ü Ekrem'e yapılacak itaati, muhabbeti ve sevgiyi kendisine yapılacak sevgi, muhabbet ve itaatle eşdeğer tutmaktadır. Resulullah'ı sevmek.
Resulullah'ı sevmek, onun dediğini yapmak, Resulullah'ı sevmek, onun sünnetine uymak, Resulullah'ı sevmek, onun bizlere vasiyeti olan ve sımsıkı tutunmakla görevli olduğumuz Ehl-i Beyt'ini sevmek, Resulullah'ı sevmek, onun ahlakını hayatımıza örnek almak demektir. Yüce Rabbim bizleri ve sizleri onun ahlakıyla güzelleştirsin ve şefaatine nail eylesin inşallah. Hazreti Muhammed'den bahsediyoruz. Peygamberimiz Fahri Kainat Efendimiz. Alemlere rahmet peygamber. Peygamberimizi bize en iyi şekilde tanıtabilecek kaynak Kur'an-ı Kerim'dir. Peygamberimiz Kur'an'ı bize ulaştıran ve bizlere açıklayandır. Kur'an-ı Kerim'i bize açıklayan ve bize ulaştıran hakkında en sahih bilgiye ulaşabileceğimiz kaynak yine Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. Bazı güzel hasletler vardır ki her insan onlara sahip olmak, onları kendi hayatında yaşamak ister. Cesaret, tevazu, fedakarlık, sabır ve kanaat gibi. Bu ve buna benzer güzel vasıflar insana insan olma özelliği kazandırır. Bu vasıfları en güzel şekilde örnek olarak Peygamber Efendimiz alemlere rahmet Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sellem Efendimiz'de görmekteyiz. Onun ahlakı o kadar yücedir ki, onun ahlakı o kadar yücedir ki, Cenab-ı Allah ona hitap ederek ve inneke le'ale hulukin azim. Şüphesiz ki sen çok büyük bir ahlak üzerindesin buyurarak Cenab-ı Hak Resulullah'ın ahlakına, üstün ahlakına işaret etmiştir. Müminlerin hayatlarının her safhasında onu örnek almaları tavsiye edilmiştir. Çünkü onun ahlakı bizler için en güzel örnek, Onun yaşayışı, halleri, sözleri bizler için en güzel modeldir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurarak bu özelliğini göreviyle bağlantılı olarak dikkat çekip bizlere anlatıyor. Onun ahlakı Allah'ın övdüğü güzel ahlaktır. Onun ahlakı Allah'ın övdüğü ve Kur'an'ın emrettiği temiz ahlaktır. Peygamberimizin ahlakı Kur'an ahlakıdır. Öyle bir rehber ki ona uyduğumuz zaman hayatımızın karanlıkları kaybolup yol